Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizleri de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi mutfaktayım. Bugün bayağı soğuk dışarısı, hatta yağmur da yağdı sabahta. Biraz şu anda inmiş de hava. Yağmur da kesildi arkadaşlar. Gökhan gibi falan işe gitmediler. Hep evdeler. Zaten tatilde girdi biliyorsunuz çocuklara. Evdeyik yani, çoluk çocuk diyelim. Ee, ne yapacağım arkadaşlar bugün? Ee, sizlerle beraber börek yapacağım. Ne böreği diye sorarsanız su böreği yapacağım arkadaşlar. Su böreğini de biliyorsunuzdur biraz zahmetli. Önceleri de yapardım. Ee, bayağı neredeyse iki, iki senedir falan hiç yapmadım su böreğini. Şimdi yapacağım. Onu da sizlerle beraber yapalım dedim. Hem sizlerle paylaşmak istedim. Zaten ne yaparsak çekiyor videoya biliyorsunuz. Dün poğaça yaptım. Kıbrıs tatlısı yaptım arkadaşlar. Poğaça bitti. dört beş poğaça kalmış. Hatta şurada ekranın kenarında görünüyor. Şurada Kıbrıs tatlım da orada. Onda tepsi yarılandı. Bugün dedim börek yapın. Bizim evde börek, poğaça, tatlı da çok gidiyor, pasta. Onlar da çok gidiyor da börek, poğaça onlar daha çok gidiyor. Çünkü çayın yanında Gökhan onları daha çok sevdiği için onları daha çok yapıyorum arkadaşlar. Genellikle poğaçayı çok yapıyorum. Dediğim gibi bu böreği de bayağıdan beri yapmıyordum. Bugün yapacağım. Zaten malzemeler de çok kolay arkadaşlar. Bütün evde bulunan malzeme. Ee, tereyağını fazla biliyorsunuz alıp da kullanmıyorum. Genellikle margarin kullanırım. Ee, tarifte tereyağı yazıyordu. Bugün tereyağı aldım. Şöyle bir peynir aldım arkadaşlar. Bu peynir e, güzel oluyor su böreğinde. Diğer peynir, lor peynir tuzsuz oluyor. Onu sevmiyorum. Ama bu tuzlu peynir daha güzel oluyor. O yüzden bunu tercih ediyorum ben genellikle. Malzemelerimizi arkadaşlar hamurumuzu bir yoğurun. O biraz dinlenirken de buraları hazırlarım. Ondan sonra suyumuzu falan hazırlarım. Su böreğini biliyorsunuz zaten adı üzerinde suda kaynıyor. Sıcak suda kaynıyor, atıyor. Ondan sonra çıkarıp soğuk suya atıyor arkadaşlar o şekilde. Şimdi ne yapacağım? altı tane yumurta. altı tane yumurtamızı kıracağım arkadaşlar. Kabartma tozu, marga, şey, maya falan öyle şeyler yok bunda. Sadece altı yumurta. Aynı nasıl makarnayı eriştiği yapıyorsak aynı o şekilde hamur arkadaşlar. Biraz içine tuz. Aldığı kadar da un. Tarifte yazan altı yumurta, bir buçuk tatlı kaşığı yazıyor da bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve üç buçuk su bardağı da un. Bakalım bizimki nasıl olacak. Bazen tariflerde arkadaşlar yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğünden un fazla gidebiliyor. Yumurtalarımızın kabuğunu çöpe atalım. Ayağımızın altında pasak olmaz. Bir an önce böreğimizi yapıp fırına süreceğim arkadaşlar. Ondan sonra hemen yemeğe geçeceğim. Yemeğimize de ne yapacağım? Bugün saç tava yapmayı düşünüyorum. Etini çıkardım, suya koydum. O çözülürken dedim bunu yapın. Şu şekilde bir yemek kaşığını tam doldurmuyorum da yine tam derseniz şöyle silme bir şekilde tuz arkadaşlar. O zaten bir buçuk tatlı kaşığına ancak olur.
Ama birlikte ben de bunu yok.
Tamam iyi anne. Şimdi hamurumuzu yoğuruyorum.
Yumurtamızı şu şekilde bir karıştırın. Buradan çekil annem, in annem oradan.
Ben sana, sana bakıyordum.
Ben normalde önceden yaptığımda beş altına beş üstüne hamurumu koyuyorum arkadaşlar. Bakalım bezelerimiz ne kadar olacak. on tane olsa yeterli zaten. Su böreği tereyağıyla daha tatlı oluyor arkadaşlar. Margarinle diyorum. Önceden margarinle de yaptım. Margarinle de güzel oluyor ama tereyağı daha bir tatlı oluyor. Sade sıvı yağıyla yaparsanız öyle pek tadı olmuyor. Şöyle hamurumuzu güzelce yoğuralım arkadaşlar. Bezelerimizi alalım. Ondan sonra açmaya başlayalım. Ben bunun yapımını çok seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kaynar suya atıyorum, oradan çıkarıyor, soğuk suya alıyorum ya. Tadı da güzel. Yapımını güzel başarabilirsek tadı da çok güzel oluyor. Evet, hamurumuzu şöyle. Hamurumuz normalde bizim yaptığımız ekmek hamuru gibi oluyor arkadaşlar. Çünkü oklavayla açılacağı için çok aşırı sert yoğurmayın yaparsanız eğer. Yani erişte hamuru gibi olmuyor tabii ki bu. Çok aşırı da yumuşak olmuyor. Birazdan hamurumuzu toparlayacağım arkadaşlar. Şuraya alalım isterseniz. Hamurumuzu burada güzelce bir özleştirelim. Bir de diyorum ya arkadaşlar, dün Gülizar anne tatlı yapalım diyor. Tarif baktırdım, hangi ne istersen onu yapalım. Sonra Kıbrıs tatlısını yaptık. Böyle poğaça börekten dedim ne yapalım ne yapalım. Su böreği yapalım gel dedim. O pek <laughs> yanaşmadı. Ondan sonra akşam da MasterChef'e bakıyorduk. Orada da bir baktım su böreği yapıyorlar. Tamam dedim Gülizar, yani hazırlan. Hemen su böreği yapıyordum. O şekilde yapmaya başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Yumuşaklığını falan.
Bunu şimdi bezeler haline alacağım arkadaşlar. on tane beze yapacağım. Küçük küçük on tane beze. Bakın şu şekilde aldıktan sonra bıçakla keserim. Evet.
Abi şey.
Bu alt olsun beş.
Anne şimdi bu hamuru ne yaptın sen?
Şöyle altı, yedi, sekiz ve on. Zaten tam da on tane çıkıyor arkadaşlar.
Anne.
Bunu şöyle güzelce
Anne buna ne döktün de sarılanmış?
yumurta eline değil mi annem? Şu şekilde bezelerimizi de alıyorum arkadaşlar.
Ah, anne ben de ben, ben de sana yardım edebilir miyim?
Yok annem sen buna dokunma.
Ha, ben de yardım etmek istiyorum.
Tamam sen sonra yardım et. Bunda yardım edilmez şimdi. Ee, mandalina büyüklüğünde arkadaşlar bezelerim.
Ama bu değil. Ha.
Yarım saat kadar dinlendireceğim. Ha, güzel açılsın, toplanmasın. Toplanınca güzel olmuyor. Şöyle unla beraber leğenimin içine koyuyorum arkadaşlar. Açarken de tabii ki unla açıyor bunu. Nişastayla değil.
Anne.
Annem.
Bunun hamuru böyle yumuşak yumuşak.
Tamam dokunma anneciğim sen hamur.
Çok iyiymiş yumuşak yumuşak ya.
Hı hı.
Çok iyiymiş. Anne.
İyi de bu senin oynayacağın bir hamur değil. Çek.
<laughs> Anne çok yumuşak hamur.
Hı hı.
Ondan.
Evet. Şuraları şöyle toplayayım ben arkadaşlar hemen. Çekil bakayım anne. Hamurumuzun üstünü örteceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bir yarım saat dinlensin. Ben de o yarım saatin içinde peynirimizi, yağımızı hazırlayayım. Yağ eriyecek.
Anne bana bir tane peynir ver mi?
Biricim. Yağımız eriyecek arkadaşlar. İçine de biraz sıvı yağ dökeceğim. Ondan sonra şuraya hemen tahtamızı, soframızı kurup videomuzun devamını çekelim.
Ahmet de sevmiyor.
Arkadaşlar peynirimi hazırladım bu şekilde. İçine ben maydanoz falan katmıyorum arkadaşlar. Öyle sevmiyorum.
Anne bu ne?
İsteğe göre katılabilir. Burada da tereyağını güzelce erittim. Burada şöyle göstereyim. Tereyağıyla sıvı yağ karışık arkadaşlar. Az gelirse biraz daha dökerim. Bezelerim de burada gördüğünüz gibi. Buraya da ne yaptım? Kettle'da suyumu kaynattım arkadaşlar. Döktüm. İçine bir yemek kaşığı sıvı yağ diyordu. Şu şekilde şöyle atalım. Birazcık da tuz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle bir tatlı kaşığı kadar da içine tuzunu attım arkadaşlar. Bu altını kısacağım. Ee, kaynaya dursun bu. Şu şekilde büyük tenceremi kullandım arkadaşlar. Büyük bu şekilde tencereniz varsa kaynatma aşamasında onu kullanın. Ee, kocaman bir tane bezeyi istediğiniz gibi atabilirsiniz içine. Diğerleri, diğer yaptıklarımda bu yoktu benim. Küçük tencere kullandım. Küçük tencereye de ne yaptım? Ee, be, bezemi açtıktan sonra dörde bölüyordum. O şekilde atıyordum. Ama bu bayağı bir uğraştırıyor tabii ki. Bu daha iyi arkadaşlar. Ben bu kadar su koydum. Bir sürahi kadar, bir buçuk litre kadar diyeyim.
Anne. Anne seni top tutayım mı? Bir top.
Ee, isterseniz daha çok da konulabiliyor yani.
Anne. Anne.
Bu şekilde şimdi hamurumuzu açmaya başlayalım.
Anne.
Hemen yanına da arkadaşlar bir tane leğenime de soğuk su koyuyorum. Şöyle şunları ben aşağıya indireyim. Peyniri, yağ onlar yukarıda kalsınlar. Onlar yukarıdaki işler. Evet, soğuk suyumuzu zaten sürekli değiştireceğimiz için ocağımın altında kıstım arkadaşlar. Bu iki kişi olsa daha çabuk olur. Biri açar biri yapar, biri açar biri yapar ama tek kişi olduğu zaman biraz zahmetli oluyor. Ben de ne yapacağım? Beş tane alt kısmını bir açacağım. Ondan sonrasında üstünü şey suya atacağım arkadaşlar. Alt beşini de o şekilde açacağım. Hiçbir şey olmaz. O şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz uğraşırım derseniz birer birer yapabilirsiniz. İsterseniz küçük tüpünüz varsa yanınıza koyun. Bir yandan açın, bir yandan döşeyin. Evet, açımına başladım arkadaşlar. Bakalım su böreğimiz nasıl olacak. Bol tereyağlı.
Bezelerimiz zaten küçük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok aşırı ince veya da çok aşırı kalın olacak değil. Hani bir yuvarlak tepsi ayarlayacağım. Fırın tepsisini. Normalde diğer pişirdiklerimde fırında pişirdim arkadaşlar ama bazen görüyorum ocakta pişiriyorlar. Ocağın daha güzel oluyor. Ocakta pişiriyorlar, sonra altın üstüne çeviriyorlar künefe gibi. Öyle daha güzel oluyor ama yine de ben riske atmayayım. Bir dahaki yapışma belki ocakta yaparım. Şimdi yakarım makarım, o da hiçbir şey yaramaz. Şu şekilde açalım bezelerimizi. beş tanesini bir açayım. Sonra diğer beş tane.
Anne başkasından aldın mı?
Suyum da kaynamak üzere. Kettle'a koydum da kettle'da fazla kaynatmadım arkadaşlar. Biraz boncuk boncuk olunca hemen kapattım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Bu kadarı tam bir yuvarlak tepsimize olur. Zaten bezelerimiz ufak, anca bu kadar açılıyor. Daha fazla açmaya kalırsa yırtacak. O da bir şey yaramaz. Evet, bunu şuraya seriyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi o orada dursun. Hemen diğerine geçiyorum.
Bu benim e, yaptığım tarif e, bir tepsilik arkadaşlar. Elektriklerimiz de gitti. Bugün diyorum ya hava bozuk olduğu için durmadan elektrikler de gidip gidip geliyor. Bundan üç oldu bakalım. Bu hamurun çok güzel makarnası da olur arkadaşlar. Direkt yapıp pişirebilirsiniz. Zaten sırf yumurta. Şimdi suya atınca daha iyi göreceksiniz. Hamurumuz biraz daha beklemesi gerekiyormuş. Biraz e, tam alışmamış, yani yumuşamamış. O yüzden açımı biraz zor oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Artık oturdum başına. Diğerlerine, bunlar açana kadar zaten diğerleri de alışır büyük ihtimal. Benim tepsim küçük arkadaşlar. O yüzden bezeleri biraz daha işte dediğim gibi hem küçük aldım. Zaten e, tarifte de anca bu kadar oluyor. Siz çok yaparsanız veyahut da büyük kullanırsanız tepsinizi malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Mesela altı yumurtaysa sekiz dokuz olabilir. Ona göre biraz tuzunu da fazla atarsınız. Kalan malzemeleri de zaten elinizin altında hep. Evet. Bunu da yapıştırdık. Evet, bunu da şu şekilde hemen yanına serdim arkadaşlar. İki oldu. Üçüncü bezemizi açıyorum. Burada e, masada beş tanesi açılacak duruyor. İlk katını bir döşeyim. Hem ortası açılsın, ortam açılsın, masa açılsın. Hem de sonrasında beş tanesini daha yapacağım arkadaşlar. Suyum burada. Altını kıstıydım. Tekrardan açtım güzelce. Bu güzelce bir kaynasın arkadaşlar. Bayağı da kaynamaya da e, yüz tuttu, boncuklanıyor. Hemen yanına bir soğuk suyu hazırladım. Tepsimi hazırladım. Peynirimi ve yağımı hazırladım arkadaşlar. İsterseniz şu şekilde yakın çekim olarak da bir göstereyim sizlere. Ondan sonra bir uzaklaştıracağım, yakınlaştıracak işte o şekilde. Burada suyum hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada soğuk suyumuz hazır. Tepsim burada. Peynirim ve yağ arkadaşlar. Bu şekilde. İlkini şu şekilde sizlere de göstereceğim.
Şöyle bütün aşamalarını yakından çekelim. Evet. Elime bir tane süzek aldım. Şöyle bir karıştırın. Yağ top top kalmasın. Evet, yağsını bir dağıtalım arkadaşlar. Dağıttıktan sonra tepsimizin altına hemen yağ döküyorum. Bolca. Kalanlarını da ara ara üzerlerine dökeceğim arkadaşlar. Az gelirse biraz daha eritirim. Şimdi bu şekilde şimdi ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen bakın bir tanesini şu şekilde gönderdim.
Ne? Ne?
Annem
Midem belinecek ya.
şunu bir oğlum.
Oh.
Benimki de çünkü öyle oldu. Fazla kaynatmıyor arkadaşlar.
Kendime
Fazla kaynatınca olmaz. Bakın şu şekilde sıcak suya atıyorum.
Abi şu şu gazin mi?
Hı hı. Soğuk suyu arada bakın arkadaşlar. Soğuk suyunuz sıcak olduğu zaman hemen onu bir değiştirin. Hemen şu şekilde attım. Burayı da şu şekilde arkadaşlar bakın hemen sıcak suya, kaynayan suya atıyorum arkadaşlar hamurumuzu. Sonra hepsini şu şekilde sıcak suya girmesini sağlıyorum. Ondan sonra alıp onu hemen soğuk suya atıyorum. Arada soğuk suyunuza da bakın. Çünkü soğuk su ılıyor arkadaşlar çıkarıp oradan attıktan sonra. O yüzden değiştirmek gerekiyor.
Gel oğlum, gel oğlum gel.
Şöyle.
Ardından tut.
Hemen bunu atıyorum arkadaşlar.
Ben şuradan tuttum İsmail. Ben oğlum gidelim.
Şurayı da göstereyim sizlere. Şöyle ara katına yine. Hamurum biraz parçalanıyor arkadaşlar. Herhalde fazla açmıştım o yüzden. Bakın burada güzelce şöyle açtıktan sonra parçalanırsa da parça parça yerleştireceğim. Bakın çok açılan yerlere hiçbir şey olmuyor, şey kalın açılan yere. Diyor ben biraz ince açmıştım, o yüzden orta kısımları biraz açıldı. Parça parça oldu. Olsun, bu şekilde şöyle güzelce döşemesini yapıyorum. Suyunu sıktıktan sonra buraya güzelce döşüyorum arkadaşlar.
Bu dördüncü katım. Son bir katımız kaldı.
Ben abla ben de açmak istiyorum hamur.
Getir.
Bir tane de ben hamur açayım abla, değil mi?
Hayır. Hiç kal yok zaten. Bir şey şimdi sen bir.
Diş de alıyorum. Manyak.
Bak. Aldım bütün onları topladım. Bırak mısın?
Yırtılmış hep.
Çek elini.
He, açıldı.
Anne ya, bir tane de ben, bir tane de ben açayım ya. Hiç bana açtırmıyorsunuz ya. Bir tane de bana açtırın ya.
Ayran nerede senin? Ayran nerede senin? Yedin mi çikolatanı?
Ben bunu yemiyorum.
Çikolatanı yedin mi?
Yok.
Neden?
Evet arkadaşlar, böreğimizi bitirdim. Biraz daha tereyağı erittim. Şimdi bütün tereyağı bunun üzerine güzelce dökeceğim arkadaşlar. Ondan sonra hemen fırına süreceğim. Bir yandan da yemeğimizi yapmaya başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Sacımıza şu şekilde etimizi attım. Şöyle de kapattım. Bu bir sulansın. Tereyağını da şu şekilde şöyle güzelce gezdirelim. Her tarafına gelecek şekilde gezdirdikten sonra dediğim gibi arkadaşlar hemen şimdi fırına göndereceğim. Fırında bu güzelce biz de yemeğimizi yiyene kadar pişer o zamana. Şu şekilde şöyle götüreyim. Fırın açalım.
Onu biraz yiyeceğim manyak. Onu biraz yiyeceğim.
Fırını zaten açmıştım arkadaşlar da tekrardan kapattım. Şöyle ayarlayayım ayarını. Bu şekilde böreğimiz pişsin. Altına bakalım da güzel kızarmış mı? Bak altına.
Hı hı.
Altı da güzel kızarmış. Al, kapatalım o zaman.
Çay gel. Anne, çay böyle dursun da.
Anne. Çay demlemişsin zaten oğlum.
He.
Niye demiyor baba çay demledim diye.
Ne bileyim. Çay de yemeğe oturunca hani yemekten kalk dedim ya. O zaman geldim, koydum. Ben de kalktım, demledim.
Niye söylemiyorsun o zaman?
Ne bileyim.
Fırından çıkarıyorum arkadaşlar. Güzelce pişmiş. Bu şekilde çıkardım. Bir, bir ters döndürsek.
Niye?
Altına üstüne baksak.
Boş ver, bence hiç uğraşma. Baktın ya zaten.
Dur bakalım.
Kes öyle bak.
Yüzü çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. Güzel. Sıcak yenince daha tatlı oluyor arkadaşlar. Soğuyunca pek bir şeye benzemiyor. Şöyle hem altına bakın. Hem de dilimleyin. Dediğim gibi beş altı dilimi annem gibi oraya götüreceğim. Bir bakalım altına. Aslında döndürecektim de güzel döndürtmedi.
Anne bu ne?
Pişmiş işte.
Hmm.
Bu ne anne? Pizza mı?
<clears throat> Börek.
Yok annem pizza değil bu börek. Dur bakalım iyi şöyle keselim. Birini çıkaralım.
Bırakıyorum.
Evet.
Bırakıyorum.
Bakın arkadaşlar şu şekilde.
Çok kaldırdın abi yani ne çık aşağı indir.
Heh, şöyle.
Hı hı.
Bol tereyağlı olmuş. Tereyağısını bol koyduydum arkadaşlar.
Büyük babam iyi seviyordu lan ne bunu büyük babam seviyordu.
Tereyağısı bol olmuş. Hmm. <clears throat> Büyük babam bol tereyağlı seviyor.
Hı hı.
Şu şekilde şöyle. Altını tekrardan göstereceğim arkadaşlar size. Evet. Recep ses oranı. Bak altı nar gibi kızarmış arkadaşlar altı ama çok sıcak olduğu için tabii ki kaldıramıyorum.
Hı hı. Parçalanıyor.
Güzel olmuş. Evet, böyle dursun. Şunu geri yerine koyalım da biraz soğusun.
Soğuk.
Hemen iyice hamur olmasın. Biraz dinlensin. Su böreğimiz bu şekilde arkadaşlar. Tadı da eminim güzel olmuştur. Çünkü dediğim gibi bol tereyağlı. Hatta kenarlarında böyle yağlar şıpır şıpır. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Artık videomu kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.